Görüşmek bizim için çok kıymetli. Ee, bu E B A'dan, E B A T V'den biz derslerimizi ne kadar takip etsek de öğretmenlerimizi, arkadaşlarımızı, okulumuzu çok özledik gerçekten. Okulun açılmasını dört gözle bekliyoruz.
Evet.
Benim size bir sorum olacak. Ee, yeni normalleşme döneminde biz okulda ne gibi tedbirler alacağız?
Buyurun.
Bizi neler bekliyor? Teşekkür ederim.
Bizim açımızdan e, hem Türkiye'deki şartlara bakmak hem de dünyadaki gidişatı izlemek çok önemli. Bazı tecrübeler var dünya ülkelerinde okullarını açan ve bu açılış sonrasında da e, yapılan çalışmalar hususunda. Bizim için de e, özellikle okul açıldığında öğrencilerimizin uyum çalışmaları, uyum faaliyetleri, mevcut duruma intikali kolaylaştırmak için öğretmenlerimize materyal destekleri, kitapçıklar, çeşitli yayınlar, videolar, görseller, tüm bunlarla e, hazırlığımızı geliştiriyoruz. Hatta biraz önce e, bu sorduğun soruya ilişkin olarak bazı içerikleri gözden geçiriyordum. E, bu çerçevede de sizlerin e, hem önce sağlık açısından, fiziksel ve ruhsal sağlık açısından, e, arkasından da akademik açıdan e, ilerlemeniz için önce telafi, sonra mevcut programın daha iyi bir şekilde nasıl verileceği konusunda yaklaşık bir saat önce Talim Terbiye Kurulu Başkanımızla da oturduk, bir çalışma yaptık. E, bu konularla ilgili e, her türlü hazırlığı yapıyoruz, merak etmeyin.
Teşekkür ederim hocam.